Evet arkadaşlar, selam aleyküm arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi Azizoglu Yapı İzolasyon firması şu anda alçı sıva yapıyoruz. Makinalı alçı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mastarlı, anolu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz usta. Usta kolay gelsin. Kolay gelsin. Ee, evet gördüğünüz arkadaşlar böyle. Şöyle makine alçısı diyoruz buna. Makineyle atıyoruz alçıyı. Arkadaşımız kaba, kabasını atıyor. Anoları çakmışlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Ee, evet arkadaşlar, makinayı nasıl merak ediyorsanız böyle makine alçısı böyle bir makina. Ee, baş ustamız makinenin başında duruyor kendisi. Alçılarımız böyle. Ee, Azizoglu Yapı İzolasyon'un kaba inşaat ve yapı de, yapıları da yapıyoruz. Artık yapı olarak biz de yapı yapıyoruz. Asansörcü arkadaşımız. Kolay gelsin abi.